Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, yine bir nihai ve yine nihailerin mükemmel ismi, vazgeçilmez ismi Burak abi yanımızda. Burak abi hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Hoş bulduk kardeşim. Estağfurullah ya. Sen çağırdın, biz de geldik, bu kadar.
Vallahi ben çağırdım, harbiden beni kırmadı. Ben sabah yazdım Burak abi, dedim abi bu gece M dört geliyor, bir şeyler yapmamız lazım. Burak abi de hemen dedi yapalım kardeşim dedi.
Herkes kendine yakışanı yapar değil mi Mustafa?
Bir de bayağıdır uzun video atmıyorum Burak abi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında abi?
Ben sana her zaman söylüyorum. Atmaya devam et. Yükseleceksin, yükseleceksin, yükseleceksin. Bak arkandayız her zaman.
Eyvallah, gerçekten çok teşekkür ederim abi ama işte atamıyorum.
Sıkıntı kardeşim ya.
<laughs> İşte sorun o.
Atacaksın, atacaksın. Tam Ramazan işte ya.
Ramazan'da atacağız mı diyorsun abi?
E, tabii. Yani hiç değilse on bir ayın sultanı sen ol bay.
Bu arada <laughs> Bu arada arkadaşlar Ramazanınız mübarek olsun. Şu an biz sahur saatlerindeyiz aslında Burak abiyle. Burak abi, Burak abi sahur masasında kaldırıp geldik.
Aynen. Tüm İslam, tüm İslam aleminin mübarek olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Allah hayırlara vesile etsin.
Amin abi amin. Evet arkadaşlar, yine zaten Burak abi bildiğiniz gibi nihailerle geliyor sürekli bize. Ve oyunumuza çok mükemmel bir şey geldi. Burak abi biraz baktı, biraz kopya çekti, ben bakmadım. Şimdi sizinle beraber ilk defa bakacağım. Ama açılıma geçmeden önce sizden ricam şu kanala bir abone olalım arkadaşlar ya. Yani bir abone olalım, beğeni atalım, biz de ona göre bakarız işte. Her gün atar mıyız, atmaz mıyız?
Tabii tabii tabii.
Evet.
Yaparlar, yaparlar.
Yaparlar değil mi abi?
Yaparlar.
Bu ne? Wow. Ne oluyor Burak abi? O neydi abi?
Benim övdüğümden daha iyiymiş. Ben bu kadarını izlememiştim.
Abi bu ne?
Felaket bir şey.
Abi yani animasyon böyleyse ben silah ve seti hayal edemiyorum. Şu an seti gördüğüm kadarıyla mükemmel duruyor.
Set çok ince. Benim gördüğüm kadarıyla ben çok incelemedim sen bakarsın diye.
Vay.
Yani benim tek gördüğüm silahta efsanevi şeyler var. Öğeler var.
Ciddi mi diyorsun?
İtemler fazla.
Bakalım hep beraber set nasıl duruyormuş. Evet, animasyon gelecek.
Anlıyorum.
Oha abi bu ne?
Ben bunu görmedim.
Set çok iyi değil mi?
Bayağı iyi.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Renk olarak da bak karaya anımsatmıyor mu sarı siyah?
Aa harbiden Kara Espor'un nihai seti gibi duruyor. Sarı ve siyah. Gerçekten öyle. Wow. Aşırı güzel. Ben bayağı beğendim. Yani kendi hesabımda alırım inşallah. <laughs> İnşallah alırım.
Alırız alırız. Ona da alırız.
Burak abi dediyse alır bu arada. Şimdi burada emojiler falan da var abi. Ne diyor bu? Bunu izledik. Bu ne? Bu lobiye giriş şeyi galiba.
O toplanma alanında ya da lobiye giriş olabilir aynen.
Ha doğru evet. Oyun başlar başlamaz küçük bir animasyon oluyor ki galiba ondan. Bu e, bu da emoji.
Delo her şey geçti. Şu silaha bas bence.
Abi bir dakika dur. Zaten basacağım da kendimi zor tutuyorum abi. Bu ne? Yüzü falan değişiyor. Ta, tırt. Evet. Silah buradan bakmayalım abi. Silah biz nereden bakarız biliyor musun? Buradan bakarız abi silah. Evet.
Çok az silahım var zaten bakmasaydık.
Bayağı az ama abi ya. Yani sen biraz daha basman lazım abi. Çok geride kalmışsın.
Aynen öyle.
Silahın bir seviyesi bu şekilde. Özel eleme efekti. Alevli malevli. Zaten alev M dört olduğu için alevli bir şey beklersin.
Sana bir spoiler vereceğim. Heh, korkma diyecektim.
Abi. Bu ne? Ses şaka mı?
Ben de aynı buna bastım aklım çıktı.
Ses şaka mı? Wow. Gelişmiş sureti bu şekilde. Daha alevli malevli oluyor. Bölüm duyurusu. Ananı avradını bu ne?
Ölüm duyurusunda bile ses var.
Abi sesi de çok iyi. Düşünsene bir adam öldürüyorsun.
Bu var ya oyunun dengesini bozacak.
Evet. Yani düşünsene abi. Mesela karşındaki rakibi mesela gidiyorsun, sen bu sese alıştığın için tabii senin için biraz şey olmaz yani. Seni seni etkilemez fight'tayken. Ama mesela rakibi düşün ve arkadaşını hemen bayıyorsun ve çekiyorsun ya. Mesela rakip bir an korkacak mesela.
Ama sana bir şey söyleyeceğim. Bak biz konuşurken bile aradan bir böyle ses çıkıyor ya o şeyi öldürme duyurusunda. Bak biz bile konuşamıyoruz o ses.
Wow. Ama bir şey söyleyeyim. Bunu rakipler duyuyor muydu ki abi? Duyuyordu değil mi?
İnşallah duyuyordur bunu, sadece biz duyarsak zaten kulağımız sağır olur.
Bunu ben bilmiyorum. Bunu ben bilmiyorum. Çünkü ben de <laughs> ben bayağıdır U C falan yüklemediğim için bilmiyorum. Yani rakipler duyuyor mu duymuyor mu falan. Ya da bu bizim için mi sadece kötü olur? Bilmiyorum.
O acaba A U K'taki gibi mi?
Ama Alttaki gibi zaten abi de. Ama rakipler duyuyor mu o kısmı bilmiyorum. Ondan emin değilim.
Oyunda deneyeceğiz.
Sallamış, sallamış da olabilirim. <laughs> Benim lafıma çok güvenme arkadaşlar. Ben bayağıdır U C falan yatırmadığım için Burak abi benden daha çok hakim olur diye düşündüm de Burak abi de bilmiyormuş. Ama sıkıntı yok. Şimdi vurma efekti.
Öğreniriz.
Onun avradını. Ses efekti. Hazır mısın abi? Ben bunu çok merak ediyorum.
Dinle.
Bu ne abi? Kafadan vuruş.
Abi çok iyi. Gerçekten bu silah kaçınılmaz. Bu silah kesinlikle benim de almam lazım. Yani bitene kadar alırım kesin. Çünkü
Umarım çıkar, fulleriz.
mükemmel olur. Evet abi bu sekiz K'yla da bizim için yine bir challenge olacak. Sen yine bir challenge verdin bize. Bizi zorluyorsun Burak abi. Burak abi geliyor eyvallah U C falan yatırıyor ama kolay iş vermiyor yani. Hep zor işler veriyor bize.
Zoru başarmak zor.
<laughs> Vallahi çok zor abi. Ama güzel oluyor. Videonun tadı falan daha güzel oluyor. Daha güzel.
Aynen aynen.
Şimdi son görünüşe bakalım. Son görünüşte evet çok güzel. Fena değil yani. Silah değiştirme animasyonu. Oha. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Yağma sandığı küçücük bir şey. Ananı avradını şeytan çıktı.
Ramazan ayında Diablo'yu getirdiler.
Harbiden abi bu ne? Ramazan Ramazan yakıştı mı? Ha bir de şey var abi. Malzeme tasarrufu falan diye falan var yani. Daha işimiz daha da kolay olur. Yani erken çıkarsa çok iyi olur.
İnşallah.
Bak sen son seviyesini on mat
Boyayla ilgili sıkıntımız yok zaten.
on mataryayla dolduruyor. Fulluyorsun. Bakalım nasıl olacak. Kamerayı açayım ben tekrar. Evet başlıyoruz o zaman. Şu sıfır ucuları bir harcayayım abi ya. Şuraya mı harcayayım yoksa direkt onluya mı basayım?
Delo sıfırı harca. Çünkü bir önceki nihayede sıfır U C'ye çıktı bana. Belki sana da çıkar.
<laughs> Abi bana çıkmaz ya. Bak bana bunlar çıkıyor abi. Ben daha bastım.
Nasip.
Ya ver işte ya. Bir kere de şaşırt ya. Bir kere de şaşırt be. Yapıştır. Baksana abi bana bunlar veriyor. on ucuya da basıyorum abi. Yok. İmkanı yok. Ben bir onlu basayım abi.
O zaman ilk benim
Evet, bir dakika abi. Senin taktiğine geleceğim. Ben bir onlu bastım. Şimdi sendeyiz abi.
üç kere otuzda basıp yani basmayacağız.
Aha.
Vur çek vur çek yapacağız otuzda. Sonra üç kere de aynı şekilde onluya.
Tamam.
Üçüncü onluda basıyoruz. Geliyor.
Tamam. O zaman bir, iki, üç, bir, iki. Bunu da basıyoruz.
Evet.
Bismillah dedik ve evet. Anlıyorum.
Tamam. Video buraya kadardı.
Video bu kadarlıktı arkadaşlar. Biz kapatıyoruz. Ama hocam bak, bak tekliden bir şey patlatman lazım ki daha da çok gaza geleyim. Bu ne abi? Biz galiba sadece silah alacağız. O da parçacıkla. Ana. Ben buradan bir çık geri atarım abi.
yüzde yüz bile dolmuyor.
<laughs> Buradan bir çık geri atarım. Şöyle bir tekli basarım. Geldi. Bak izle abi. Silah geldi. Ananı avradı. Ee,
Delo bir şey soracağım. yüzde yüz niye geç doldu?
abi yüzde yüz çok geç doldu değil mi? Sana da öyle geldi. Şaka gibi.
Delo hiç tekli vurma. Devam et.
Bir onu daha bastım abi. Onu da zaten garanti verecek.
Şaka gibi.
Bari iki tane ver. Bir tane verdi. Anlıyorum. Hocam beş bin tane geçi vurayım abi.
Delo bir tane geçti vursana.
Seni mi kıracağım? Evet. Baksana silahın eklentilerini bile vermiyor yani. O kadar kötü.
Araba verdi. Arabayı ne yapalım kral? Hocam böyle olmaz. Ben üç tekli bir onlu yapıyorum abi ya. Bu bir. Bu iki. Ve bu Molotof'u verdi ya. Ya Molotof'u verme kardeşim. Şuradan silahı ver, patlat ya. Materyal verdi. Ya vermesen de olurdu. Şurada bir tekli bir onlu yapacağım.
Gel o- yandakileri topla çıkacak.
Tamam toplayayım. Bir an hissetti bak. Kesin hissetti. Ver oğlum. Hadi. Aa, iki parça verdi. Güzel.
Ben davulun sesini duydum o yüzden.
Sen bu işi biliyorsun.
Uzaktan hoş geldi.
Sen bu işi biliyorsun Bulut. Bulut abi diyecektim bak. Burak abi. Aha bir parça daha verdi.
Açıldı.
Vallahi açıldı. Ne oluyor Burak abi? Arkada bir şey yaptı Burak abi kesin. Güzel materyal de verdi. Hadi lan. Hadi silah ver lan. Çantayı verdi.
Hı hı, çanta geldi.
Kanka ver ya. Son iki onlu. Bombayı verdi. Evet. Son onlu. Tekli bassam mı ya? Tekli basıp böyle onlu bassam, basasım gelmiyor.
Basma, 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 basma.
Basmıyorum, tamam basıyorum.
Elini korkak alıştırma.
Tamam basmıyorum abi. Basacaktık abi işte ya. Bu bir. Hadi. Yok. Vermedi. Evet Burak abi.
Böyle bekle bakalım. Ekleme yapalım.
<laughs> Bekle bakalım.
Silah aldık zaten.
Ben hissettim Burak abi onun yapacağını, o yüzden biraz bekledim. Fark ettiniz değil mi?
Yok hazırda zaten hemen şey yapacağım.
Ha, hazırda. Tamam arkadaşlar. Biz küçük bir ekleme yapıp geliyoruz hemen. Evet. Küçük bir eklemenin ardından geri geldik. Ne düşünüyorsun Burak abi? Bunu alır mıyız? Hem silah hem seti.
Beş kere basacağız. iki yüz otuz ikide kalacağız. O sıkıntı oldu.
Ama ondan önce verir ya abi bence.
U C'ye tıklayıp geri bir şey yapsana.
Ne abi?
Biz aa bak oradan da alacağız.
Buradan materyal, malzeme alırız zaten. Malzemeden sıkıntı yok.
Al bunların hepsini. Al hepsini.
Alayım abi. Tamam.
Tamam. Şimdi çıkacak.
Tamam. Basıyorum direkt onları.
Bas.
Bismillah. Hadi lan. Ne verdi? Bir bok vermedi. Şuradan bir iki tane versen var ya. Her şey çok güzel olacak. Hadi bismillah. Ne verdi? Bombayı verdi yine.
İçimiz dışımız bomba oldu.
Evet. Kritik anlara yaklaşıyoruz. Hadi lan. Son onlumuz.
Delo bir şey söyle.
Ne abi?
Son onlu mu? Tamam.
Son onlu abi.
yüz elliye şu an bir tane vermesi lazım.
Vallahi vermedi. Şaka gibi. Teklilerde. Teklilere kaldık.
Aynen.
Hadi ya. Hadi ya. Aha. Vallahi verdi.
Delo set ve silah çok iyi oldu.
Çok iyi oldu. Gelir ya iki tane bu U C'de. Gelir gelir. Son bir.
Çok iyi.
İşte bu ya. Abi neydi o ya? Ya bırak abi yeter. Şu challenge'ları verip durma artık ya. Vallahi ya. Kalpten gideceğiz en son. Evet. Sonunda çok çok var ya. Çok milimetrelik böyle sant milimlik bir şey ya.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Abi.
seksen altıda olabilirim bu videoda.
seksen altı koleksiyon mu?
Evet.
Ne diyorsun ya? O zaman setimiz hayırlı olsun. Set çok iyi.
Şimdi kuşam.
Şimdi şunu da alayım bir dakika abi. Şunu biz kendi, kendi elimle, elimle ben giymek istiyorum. Şuradan da silah çektik mi? Uy. Bebek gibi. Tamam. Burada bir parça kaldı Burak abi. Bunu al az. Kaçırma bunu. Lazım olur bu. Zaten dört onlu basacaksın.
Onu alırız artık.
Onu alırsın abi. Unutma diye yani. <laughs> Nerede M dördümüz hocam? Şimdi kaç seviye basacağız abi biz bunu?
Ee, Delo şeyleri de küçük parçaları da birleştirsene. Bir de kutu geldi onları da açalım.
Aa doğru doğru doğru. Onlar da vardı. Onlar da vardı hocam. Kaç? Aa burada bir taneyle.
A G ile bir tane daha al.
A G L alalım abi bir tane. Şuradan oynuyorduk değil mi? Hazineler. Ya bir dur hocam ya. Çok iyi. Vallahi bak var ya. Gene Burak abi yaptı şovunu ya. on dokuz malzeme. Şimdi biz kaça kadar getiririz biz bunu? iki. Ee, şuraya kadar dokuz istiyor zaten. Şurada on dört isteyecek. on dört, yirmi. Son görünüşe basamıyoruz. Bir malzememiz eksik kalıyor. Bir dakika şuradan.
Dene şansını.
Şuradan yok mu ya? Aa gelmemiş. Ananı avradını. <laughs> Bırak abi. beş yüz U C ile alamıyoruz iki malzemeyi.
beş yüz.
Şaka gibi.
Elimi kolumu bağlayan bir şey var Discord yüzünden.
<laughs> Evet. Ya Burak abi şey Discord kapalı ya. O yüzden şey yapamıyor. Yükleme yapamıyor maalesef. Ama yapacak bir şey yok abi ya. beş seviyede kalacağız. Zaten önemli olan bunlar ya. altı seviyede ya şunu şunu denemek isterdim ben ya. Ama sıkıntı yok. beş seviyeye kadar da yeterli. Şu bir. Şu iki yani üç seviye. Şu dört seviye. Şöyle de hocam beş seviye yaptık. Vallahi bir malzemeyle kaçıyor. Yapacak bir şey yok. Takalım hocam M dördümüzü. Nerede o? Burak abi o kadar M dört var ki kaç, kaçırdık. Şimdi ben pozu da merak ediyorum. Poz nasıl olacak M dörtle? Öf. Abi çok müthiş.
Bir de bunun çantası mı çıkmıştı Delo bize?
Çantası da çıkmıştı evet abi. Bak.
Müthiş bir şey ya set.
Set çok iyi.
Vallahi müthiş bir şey.
O açıkta biri varsa lobiye girişine bakalım.
Lobi girişine açıkta. Dur ben kendi hesabımdan geleyim abi. Mobilden geleyim. Bakarız. Şimdi durduk yere kimseyi de rahatsız etmeyelim bu <laughs> saatte.
Tabii canım.
Bu arada bir şey söyleyeceğim izleyenlere YouTube'dan. Delo'nun hala bana bir araba sözü var. Bunu da buradan ileteyim.
Aa. Ya Burak abi yemin ederim var ya. Sürekli harcadığım zaman aklıma getiriyorsun. Ama araba atmayacağım kesin. Öyle bir öyle bir dünya yok. Evet. Şimdi giriş animasyona bakıyoruz arkadaşlar. Evet.
Nereye gitti? Ha, geldi.
<laughs> Nereye gitti? <laughs> Nereye gitti?
Ekranda gözükmedi bile. Güzel set ama.
Set çok iyi abi. Ya gerçekten renkleri dediğin gibi gerçekten bizim logoya da çok uyumlu yani. Direkt Kara Espor'un nihai seti bu.
Düşünsene kurdu tuttuğun o anda. O daha böyle bir efektif olurdu.
Oha harbi kurtlu, kurtlu murtlu bir şey gelse de var ya mükemmel olurdu.
Ben silahın sesini oyunda nasıl duyacağız onu çok merak ediyorum Delo.
Şimdi bir V S atacağız abi. Orada sen duyacaksın. Şu an Joker hakkımı kullanıyorum. Nerede Joker hakkım? Joker hakkımı çağırıyorum. Gelir mi?
Benim de çok sevdiğim, Sezer'le beraber çok uğraştığım, bana gaz veren adam Raynor.
Joker hakkım geldi abi. Raynor, şov yaptık.
Vallahi mı?
Gel bakayım ekrana. Hem set bak.
Yürü.
Kaç U C aldık abi? on bin U C değil mi? on bin U C hem set aldık hem M dördü aldık. M dördü de beş seviye yaptık.
Kardeşim daha ne istiyorsun?
Kardeşim yani Burak abi şov yaptı. Gene challenge verdi bize. Ucu ucuna aldık. Biraz şans, biraz ekstra şanslıydık.
Oo.
Ekstra şanslı olmasaydık alamazdık. Çok zordu.
O zaman ne kaldı?
O zaman ne kaldı?
Denemek kaldı.
Denemek kaldı, senin içinden geçeceğim. Bekle lan sen.
Ne? Hayır.
Bekle lan sen. O zaman arkadaşlar biz bir odaya geçip geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar şimdi Raynor'un içinden geçme zamanı diyecektim ama ayarlar mobilde.
Kardeşim sen bana hiçbir şey yapamazsın.
Dur mobil ayarları bekle, şu ayarları düzelt.
Beni yenmek istiyor musun?
Hayır.
<laughs> Yenemezsin zaten.
Hazır mısın Burak abi?
Hazırım. Ha ben, ben değilim.
Nasıl ses efekti çok iyi değil mi Raynor?
Neyin ses efekti? Dur bakayım ekrana.
Duymadın mı?
Kardeşim tabanca sıkıyorsun.
Hayır duydun mu?
Hayır.
Yeni gelmiş ses efekti.
Hiçbir şey duymuyorum.
Tamam. O zaman başlıyorum. Dur önce body. O ne?
Oo.
O ne lan?
Lan.
Şey gibi sesi yok mu abi?
Rastgele sıktığına da gidiyor.
Eski oyunlarda silah sesi gibi değil mi?
Bu,
Eski oyunlardaki silah sesi.
bir şey soracağım. Bu M dört değil ki. Bildiğin Half-Life yapmışlar bunda.
Evet. Eski oyunlardaki silah sesi.
Ese vurur musun?
Dur canım dolsun. Neyse de vuracağım. Bekle.
Doldu.
O ne oğlum?
Bir daha vur bakayım.
Böyle ses çok fazla.
First time.
Öldürme efektini gördün mü?
Kardeşim o ses de neymiş?
Gördüm abi, o neydi?
Delo banda alır mısın?
Kardeşim ben kendimi alamadım. Burak abi olmasa zaten bu videoyu çekemezdik. Allah seni bildiği gibi etsin.
Ha, pardon Delo.
Senin ben ağzına tüküreyim. Ses ver lan.
Şey ya bir anda. Hayır hayır verdim zaten, duymadı.
Bekle lan. Ses ver lan.
Tek kötü şey çanta çok büyük.
Abi.
Çantası çok kötüymüş. Şaka.
Raynor gel buraya. O ne oğlum ya? <laughs> Ya var ya Raynor. Altına sıçayım Raynor senin.
Hayır bir şey yapmadım. Yanlışlıkla mermi gitti.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Delo.
Vurma efekti muazzam bir şey.
Kardeşim.
Rhino sen sesi duyuyor musun?
Ne?
Sen öldürme mesajın sesini duyuyor musun Raynor?
Hayır.
Ha, bak rakipler duymuyormuş abi. Biz fena sallamışız.
Niye sallıyorsunuz?
İşte ondan dedim ya çok büyük sıkıntı bizim için.
Evet, bu bizim için sıkıntı bu arada, rakipler için bir şey fark etmiyor. Raynor gelme. <laughs> Ya gelme gelme.
Pardon.
Gelme, can basıyorum ya. Ya illa diyor ki ciddi oynayayım şunu yeneyim ya.
Özür dilerim, duymadım. Ne?
Bak ses de vermiyor.
Kardeşim ses veriyorum. Sen duymuyorsun. Galiba duymuyorsun beni.
Gel buraya gel. Yat lan aşağı.
Kardeşim beni duyar mısın?
Yat lan aşağı.
Ne? Yatar. Yatarım.
Çanta çok büyük değil mi Delo?
Çanta fazla büyük abi. Çanta çok gereksiz. Ama set mükemmel. Dur çantası deneyelim. Baksana abi ne kadar güzel set.
Efsane.
Ya bak.
Kardeşim özür dilerim.
Şımarıyor. Şımarıyor. Bak bu iş.
Kardeşim vuramadım. Pardon.
Ya oğlum nasıl nasıl? Yemin ederim rast, rastgele vuruyor ya.
T K S nasıl öldü? Ya vallahi ya.
Bak kendisi de şaşırdı. Tek else nasıl öldün diyor bana.
Hayır S açacağımı biliyordum da T K S yiyeceğini bilmiyordum. Kardeşim o joystick neydi?
Mermi at Rhino. Rhino mermi at. Botsun Rhino.
Kardeşim.
Rhino çok kötüsün Rhino. Ya bırak abi, biz bir materyale nasıl altı yapamadık şu silahı ya.
Şey olmasa, V P N olmasa yapmıştık.
Harbiden ya. Sıkıntı yok abi ya. Rhino A V M kas gerek yasak biliyorsun değil mi?
Kardeşim çok iyisin. Biliyorum. Sen her şeyi alıyorsun ama.
Yo. Ya vuramadım ya.
Kardeşim pardon, mouse takıldı.
Vuramadım vuramadım.
Kardeşim niye aldın vuramadın?
Ya oha ya.
Kardeşim oha. O ölüme sıktın. Bu affedilmez.
Mouse'um takıldı Rhino.
Mouse mu takıldı? Bir saniye geliyor benim de mouse takılması.
Mouse. Mouse takıldı. <laughs> Ya yürü git ya. Ya ciddi oynasam var ya, Raynor beni yenemez bu arada.
Kardeşim masum mu takılmıştı? Kardeşim masum takıldı. Otomatik kaçtı.
Çık lan.
Gelme. Hayır gelme. Ha pardon.
Ya yürü git ya. Abi böyle bir şey yok ya.
Kardeşim özür dilerim.
De Delo bak bir şey fark ettin mi? Lazer daha fazla yakından gösteriyor.
Masum mu takıldı kardeşim?
Efendim Burak abi?
Dürbünü açtığında bak lazer daha iyi gösteriyor.
Vallahi abi ben silaha aşık oldum desem. Oy.
Çok iyi kardeşim.
Benim masum takılıyor kardeşim, kusura bakma.
Kardeşim benim masum takıldı.
Vuramadım ya. Gelme gelme şerefsiz gelme.
Kardeşim masum takıldı.
<laughs> Gelme gelme. Kardeşini şimdi başladım şimdi kardeşine ya. Ya başka Joker yok muydu Burak abi bu saatte ya? Bunu niye çağırdık ya?
Ben de Raynor gelecek diye.
Ya, ya.
Masum takıldı.
Benim mallığım. Niye çağırıyorum ki ben bu gerizekalıyı?
Devam mı? Gel hadi. Come on. Gel buraya. Oo. Joystick'e bak. Joystick galiba. Mouse takıldı yine. Kardeşim.
Öldüreceğim lan seni.
Benim bu.
Yeneceğim lan seni.
Yeneceğim beni. Kardeşim.
Yeneceğim lan seni.
Bu helal kardeşim. Çok iyi oynasın. Çok iyisin, beni yenebilirsin şu an. Ölümü o kadar sıkma ama. Sinirlendim bak bir anda. Bir anda sinirlendim kardeşim, kusura bakma yani. Hayır. Olamaz. Kardeşim abartma.
Hayır. Raynor ne oluyor Raynor? Aa o ne? Çıkmam ki. Ya ama.
Abartma kardeşim.
Ama ama ama.
Senin hak ettiğin bu. Ne akıbetini bu belirleyecek.
Ya yürü git, öldü diye saldım. Yemin ederim öldü diye saldım.
Ya ben de öldü diye sandım. Kusura bakma.
yüz yirmiymiş zaten ya.
Senin akıbetini bu belirleyecek.
Senin akıbetin belli. Bekle lan sen. Senin akıbetini göster göstereceğim lan sana akıbetini.
Hayır hayır.
Burak abi niye tava yok Burak abi?
Kardeşim tava mı atmak istiyorsun?
Hayır kardeşim.
Ben atayım sana.
Kardeşim. Niye atayım sana ben tava? İnsan kardeşine tava atar mı?
Atmaz tabii ki de. Sen niye öyle düşündün ki bir an?
Ne bileyim. Sen niye öyle bir şey uydurdun ki?
Kardeşim kusura bakma.
Oğlum tabancayla nasıl o kadar silah hasar atabilirsin bana ya? Ha yürü git.
Kardeşim.
Yürü git.
<laughs> Adalet mi bu?
Sapık var ya. Sapık var.
Kardeşim tabanca ister misin? Tamam bir daha yolda tamam.
Ya ama yemiyor.
Kardeşim ama öbürsünü vermem.
Pusuyor, pusuyor. Pusuyor.
Ne? Kardeşim akı akıbetin belli.
Pusuyor, pusucu. Akıbetin belli lan senin.
Geliyor. Ne?
Oy.
Kardeşim.
Akıbetin bu lan senin. Ben kuytumu atarım hocam. Ben yendim.
Ne?
Ben yendim. Beni alakadar etmez.
Tamam kardeşim.
on beş on dört. Yumruğumu da attım.
Tamam kardeşim.
Çünkü ben biliyorum. Ben devam etseydim bir yumruk daha yiyecektim. <laughs> İki yumruk yiyecektim hatta.
Çok, çok iyisin kardeşim.
Allah razı olsun. Raynor bir dahakine oyunu öğren de gel kardeşim, tamam mı?
Kardeşim bir daha ayağını sıkmayacağım. Haberin olsun, kafanı sıkacağım.
Evet Raynor'cum, Burak abim, her şey için teşekkür ederim. Geldiğiniz için çok teşekkür, teşekkür ediyorum.
Hayır.
Nasıl hayır?
Evet pardon pardon. Pardon kardeşim.
Evet pardon. Evet, tamam kardeşim. Ben, ben bir yanlış duydum sanki, o yüzden dedim. Kusura bakma. Günahını aldım. Burak abim.
Efendim abi.
Abim her şey çok, her şey için gerçekten çok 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 teşekkür ederim. Geldiği için de teşekkür ederim.
Estağfurullah kardeşim. Ne demek? Tekrardan dediğim gibi tüm İslam aleminin Ramazan'ını kutluyoruz.
Amin abi amin.
İyi günlerde kullan sen de. <laughs> Her zaman hesap sende biliyorsun. Ne zaman istiyorsan.
Hesap, hesap benim zaten abi. Senden daha çok ben açılım yaptım abi bu hesapta ben.
Aynen, o yüzden sıkıntı yok. Canın sağ olsun kardeşim. E ama YouTuber sensin. Biz sana destekçiyiz.
Yok, ben bu YouTube kanalını değiştireceğim artık. Delo ve Burak yapacağım. Vallahi ya.
O da olur, o da olur.
Burak, Burak abi de
Dediğim gibi en yakın zamanda İzmir'e bekliyorum zaten.
abi vallahi artık gelebiliyorum, artık sıkıntı yok. Biraz havalar ısınsın, söz geleceğim.
Her zaman.
Bir İzmir'e gitmek lazım. Raynor ne dersin? Bir İzmir tatil.
Her zaman biliyorsun.
Raynor.
Burada da bir evim var.
Raynor.
Ne?
İzmir tatiline ne dersin?
Çok iyi olur.
Çok iyi olur değil mi? Bir lazım lazım.
İzmir çok iyi.
Aynen. Sezer de gelecek zaten. Onu da şaplaklarız.
Sezer'i zaten abi. Sezer'i ben ilk gördüğüm ilk yerde vuracağım.
Tabii efendim.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi M dört mükemmel. Yani alabiliyorsanız alın. Sesi falan muazzam bir şey. Buraya kadar da izlediyseniz aşağıdan kanala abone olup ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.